Üçüncü amatör testimizde ilk soruya baktığımızda yukarıda soy ağacında aileye ait kan grupları gösterilmiş. Hangilerinin kan grubu kesin belirlenemez diye sorulmakta. Baktığımızda aşağıdan yukarıya doğru gidersek sıfır grubu çocukları olmuş ve A grubu çocukları olmuş. üç numaralı bireyde bu durumda A grubu bulunmalı ki çocuğu A grubu olabilsin çünkü eşi sıfır. sıfır olduğuna göre çocuğuna sıfır grubu verdiği için üç numaranın A sıfır olması beklenir. Ondan sonra iki numaralı bireye baktığımızda sıfır içerdiğini söyleyebiliriz iki numaralı bireyin. Ee, A sıfır mı yukarıdan A aldığında yoksa B sıfır mı? Bunu kesin olarak söyleyemedik iki numara için. Devam edersek bir numaralı bireye baktığımızda bir numaralı birey anne babaları sıfır kardeşleri olduğuna göre A sıfır B sıfırdır. Dolayısıyla bir numaralı birey A sıfır olabilir, B sıfır olabilir, sıfır sıfır olabilir, A B olabilir. Herhangi net bir şey söyleyemedik. dört nolu bireye baktığımızda sıfır aldığını söyleyebiliyoruz annesinden. Ama babasından B almışsa B sıfır olabilir. Kardeş sıfır olduğu için babası B sıfır çünkü. Bu durumda o da sıfır almış olabilir babasından, sıfır sıfır da olabilir. Kesin belirleyemedik. Soruda kesin belirlenemeyenleri istediği için cevap bir, iki, dört E şıkkı olmuş olur. İkinci soruda X ve Y ailelerine ait farklı özelliklerin kalıtımı soy ağacında gösterilmiş. Soy ağacındaki bilgilere göre X, Y ailelerine kalıtılan özelliğin nasıl aktarıldığını hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sorulmuş. Burada kilit Y noktasında. Y noktasında aktarılan özellik için baktığımızda e, bu özelliğin X'e bağlı çekinik olması için babanın taralı olması gerekir ki e, kız çocukları e, iki geni de babasından ve annesinden alabilsinler ama babası taralı verilmediği için X'e bağlı çekiniklik durumu söz konusu olamaz. Otozomal baskın özellik olabilmesi için de e, bunların küçük a küçük a olduğu durumda bu bireyin büyük A genini nereden alacağını düşündüğümüzde dolayısıyla otozomal baskınlık da buna uymaz. Geriye sadece tek bir açıklama kalmış olur. Otozomal çekinik olmalı Y ailesi için. Dolayısıyla C şıkkında X'e bağlı çekinikliği X ailesi için denersek annenin renk körü olduğunu, babanın sağlam olduğunu, baba sağlam olduğu için kızlarının da taşıyıcı olup sağlam olduğunu, erkek çocuklarının renk körü olduğunu, dolayısıyla bu duruma uyduğunu X'e bağlı çekinikliğin gözlemleyebiliriz. Aradığımız doğru cevap C şıkkındaki gibi olmuş olur.
Üçüncü soruda soy ağacında özelliği fenotipte e, gösteren bireyler taralı verilmiş. Bu özelliğin X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesine taşınan çekinik bir özellik olmadığına dikkat edelim burada. E, hangisinin fenotipi kanıt olarak gösterilebilir denilmiş. Eğer böyle olmuş olsaydı, yani X kromozomuna taşınan renk körlüğü gibi bir özellik olmuş olsaydı beş numaralı birey e, renk körü, yani küçük r küçük r olacaktı. Dolayısıyla e, bunun renk körü olması e, beklenir normalde. Ama baktığınızda da dört numaralı bireyin babasının renk körü olmadığı, dolayısıyla bu genlerden birini babasından alamadığını görüyoruz. E, babası sağlam çünkü. Dolayısıyla bu bireyin e, bu özelliği taşıyor olması, yani renk körü olması, e, X'e bağlı çekinik bir özellik olması mümkün görülmemekte. Çünkü kromozomlardan birini annesinden alırken babasından alamamakta. Bunun için beş nolu bireyin fenotipi bunun için kanıt olmuş olur. Dördüncü soruda su ağacında otozomal baskın genle taşınan bir özelliği fenotipte gösteren bireyler taralı verilmiş. Buna göre fenotipi bilinmeyen bir numaralı bireyin bu özellik bakımından heterozigot genotipli erkek olma ihtimali nedir diye sorulmuş. Hem heterozigot olmasını hem de erkek olmasını istiyor. Buna göre baktığımızda bizde otozomal baskın genle aktarıldığı belirtilmiş. Dolayısıyla e, taralı olmayan bireyler küçük a küçük a özelliği taşımaktalar yazarsak. Taralı olan bireylerde ise büyük A bulunmakta. O zaman büyük A küçük A olmaktalar. Ee, buna göre bir nolu birey için baktığımızda e, bu bireyin e, heterozigot olma ihtimali ya küçük a küçük a olacak bir nolu birey ya da büyük A küçük a olacak. İki ihtimali var. Heterozigot olma ihtimali bir bölü iki. Erkek olma ihtimali çarpı bir bölü iki. bir bölü dört ihtimalle heterozigot erkek bir birey olabilir bir nolu birey. Beşinci soruda genotipli bireyde büyük A ve büyük E genleri bağlıymış. Bu bireyde gametlerinden hangilerinin oluşumu sırasında hem crossing over hem de mutasyonun gerçekleştiğini gösterir. Yani biz hem crossing over istiyoruz hem de mutasyon olmasını, beklenmedik bir durum ortaya çıkmasını istiyoruz. Şimdi baktığımızda e, büyük A E genleri bağlı, e, küçük A E genleri bağlı olmalı bu durumda. Bu iki gen de birbirine bağlı. Karşı tarafta bunlar üst tarafta, bunlar alt tarafta gibi düşünelim. Büyük A'yı almış, büyük B gelmiş. Ondan sonra fakat burada bir durum var bakın. Büyük B'den bir tanesi oluşmalı gamette ama iki tane var. Dolayısıyla burada bir mutasyon olmuş. Ondan sonra ikincisine baktık. Ee, Büyük A, küçük A E'ye gelmiş, büyük B'ye gelmiş, büyük D gelmiş. Ee, sorun yok. Normal bir gamet. Bunda bir mutasyon falan yok. Üçüncüsüne baktık. Küçük A gelmiş, büyük E gelmiş. Burada crossing over olmuş. Üstüne bir de e, crossing over'ın dışında artı büyük B büyük B yapışık gelmiş. Yani bir de mutasyon olmuş. İşte aradığımız cevap oluyor. Ee, öbürüne baktığımızda büyük A var, küçük E gelmiş. Burada sadece crossing over olmuş. Soruda bizden istediği hem crossing over hem de mutasyonun gerçekleştiği durum istenmekte. Bu da yalnız üç B şıkkındaki gibi olmuş olur. Altıncı soruda genotipleri aynı olan canlıların fenotipleri farklı olabilir hipotezini desteklemek istiyoruz. Genotipimiz aynı, fenotipimiz farklı olabiliyor. Demek ki aynı genetik yapıda iki canlı bulmamız gerekiyor. A şıkkında dişi fareden aldığı yumurtayı burada döllenme yapıyoruz. Dolayısıyla farklı bireyler elde ederiz. Aynı genotipte birey olmaz. Bakterilerin besi ortamında penisilin bakterilerin aynı genotipte olduğunu bilmiyoruz. İki kardeşin, bu iki kardeşin e, tek yumurta ikizi olduğunu da bilmiyoruz. Tesadüfen kan gruplarının aynı antijene sahip olması bunların genotiplerinin benzer olduğunu gösterebilir. E, ama e, bunların aynı genetik yapıda olduklarını bilmiyoruz. Kırmızı gözlü sirke sineklerinin çiftleşmesinden beyaz gözlü sineklerin oluşması, e, bu da doğal bir durum zaten. Yani iki genotipi aynı olan e, canlı e, olduğunu kesin olarak bilmemekle birlikte varsayalım ki büyük A küçük A büyük A küçük A özellikle iki e, bireyi çaprazladık. E, fakat e, beyaz gözlü e, sinek oluşması bunların doğal olarak e, fenotiplerinin e, genotipleri farklı olduğu için farklı olması anlamına gelir. Ama bizim istediğimiz genotipi aynı fakat fenotipi farklı bireyler elde etmek. E şıkkına bakarsak bir bitkiden aldığımız çelikler bunlar tamamen birbirinin aynısıdır genotip olarak. Farklı kültür ortamında, farklı ortamlarda yetiştirirsem çevrenin fenotipe etkisini görmüş olurum. Yani genotipi aynı iki canlıda ama çevre etkisiyle fenotipin farklı olduğunu görmüş olurum. Aradığım cevap E şıkkı olmuş olur. Yedinci soruda bir karaktere ait alellerle ilgili kesinlikle yanlış olan sorulmuş. Baktığımızda homolog kromozomlar üstünde bulunurlar. Aleller doğrudur. Genlerden baskın olan fenotipi belirler. Baskınlık varsa doğrudur. E, heterozigot genotipli iken fenotip çekinik alel belirler denilmiş. Hayır, baskın alel belirler. Homozigot baskın genotipte iken oluşturduğu gamet çeşidini çekinik alele aktarmaz denilmiş. Evet doğrudur. Çekinik alele aktarmaz. Çünkü baskın alel var üzerinde, baskınlık var. Homozigot durumda büyük A büyük A iken küçük A'ya aktarmaz. Bu durumda e, yanlış olan yalnız üç B şıkkı olmuş olur. Çünkü heterozigot genotipteyken fenotipin çekinik alel değil baskın alel belirler.
Sekizinci soruda solak olmama geni solak olmaya, dil yuvarlayamama, yuvarlama yuvarlayamamaya baskınmış. Buna göre solak olan ve dil yuvarlayamayan, yani küçük a, küçük a, küçük b, küçük b e, kadın ile solak olmayan ama heterozigot dediği için büyük A, küçük a, büyük B, küçük b dil yuvarlayan e, bir birey e, çaprazlanmış. Bunun sonucunda e, baktığımızda solak olan ve dil yuvarlayan, solak olmak küçük a, küçük a, e, dil yuvarlamak büyük B, küçük b olacak demektir. bir bölü iki, bir bölü iki çarptık bir bölü dört birincinin. Solak olmayan, solak olmama ihtimali e, bireyin büyük A olması demek. Şöyle onu da şuraya yapalım. Büyük A, küçük A. E, dil yuvarlayamayan denilmiş. E, yani küçük b, küçük b. bir bölü iki çarpı bir bölü iki. Bu durumda bir bölü dört. Her ikisininki de bir bölü dört, bir bölü dört E şıkkındaki gibi olur. Dokuzuncu soruda soy ağacında aile ait homozigot çekinik genotipe sahip bireyler içi boyanmadan, yani boş birey, içi boş olan bireyler küçük a küçük a olacak şekilde düşüneceğiz soruda verilmiş. Bunlara küçük a küçük a yazdıktan sonra beş nolu birey babasından bu geni alacağı için büyük A küçük a olmalı. dört nolu birey annesinden alacağı için büyük A küçük a olmalı. Küçük A'yı oradan alacak. Boyalı olduğu için e, büyük A. Ondan sonra e, şuradaki birey e, yine büyük A küçük A olmalı. iki nolu bireye baktığımızda iki nolu birey annesinden küçük A alacağı için büyük A küçük A olmalı. bir nolu bireyin çocuğu küçük A olduğu için büyük A küçük A olmalı. üç nolu bireye bakarsak üç nolu birey şu birey olmuş oluyor. üç nolu bireyde e, büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Her ikisi de e, koşulları sağlamakta. Dolayısıyla bunu kesin olarak belirleyemeyiz. O yüzden doğru cevap C şıkkı olur.